Cümleden selamun aleyküm. Dostlar, mantar avcılığımız devam ediyor. Aramaya devam. Evet. Evet sevgili dostlar. Bulduğumuz mantar. İşte şu kadar mantar bulduk. Elhamdülillah. Aramaya devam. Sevgili dostlar. Evet. Şöyle. Görüyor musunuz abi? Şuna bak. Of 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 of. Maşallah maşallah maşallah. Bakın. Bak bak bak. Ay ay maşallah maşallah. Şöyle bunları zahmet etmeden toplayalım dostlar. Zahmetsizce toplayalım. Kırmadan dökmeden toplayalım. Hay maşallah hay maşallah. İyi, güzel. Bunları doğramaya hiç gerek yok. Bunları olduğu gibi yıkayacaksın. Doğramadan tereyağı, soğan kavuracaksın. Tereyağının üstüne dök soğanı abi. İnce ince doğra. Ondan sonra 1 kilo mantara 3-4 baş soğan. Çünkü soğan ona güzel tat veriyor. Güzel lezzet veriyor. O yüzden mantar soğansız olmaz arkadaşlar. Yani ay maşallah. Maşallah. Evet. Sevgili dostlar. Güzel. İyi gidiyor şu an. Mantar avcılığımız güzel gidiyor. Üstlerine basarak. <laughs> Şuna. Ay ay ay. Şöyle. Almayacağım onu. Bir başkaları yesin. Şöyle. Tam yenecek mantar. Şu an. Evet arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şuna. Hele, ay üstüne basmışım, görüyor musun abi? Anam. Koskoca mantarın üstüne basmışız. Tabii seni bırakmam. Evet. Seni buralara bırakamam. Kusura bakma. Evet, bu sırada şöyle ayıklayacağız, temizleyeceğiz. Az daha yine üstüne basıyormuşum. Şöyle. Maşallah. Güzel. Evet.
Güzel mantar. Maşallah maşallah. Şöyle kopartıp kopartıp yuvarlıyoruz arkadaşlar. Şuna bak ya, mübarek. O kadar güzel ki. Evet. Şöyle. Görüyor musun arkadaşlar? Yani koptu. Kırıldı. Böyle. İyi, güzel. Mantar avcılığımız güzel gidiyor arkadaşlar. Ama tabi görmeden üstüne basılınca insan üzülüyor. Kırınca. Bu evet, bazılarında kurt var. Şöyle baktığımız zaman bazılarında kurt var. Evet, böyle kötü mantarlar da var. Yalnız bunları biz almıyoruz. Zehirli olabilir. Şöyle tepesi elimde sürmek istemiyorum arkadaşlar. Yani o yüzden evet, bak görmedim bunu mesela. Şimdi mantarı kovaya atarken gördüm bunu. Maşallah. Güzel gidiyor mantar avcılığımız. Çok güzel. Akşama yaparken videosunu çekeceğiz. Allah nasip ederse. Sevgili dostlar. Bakın görmediklerimiz var. Çalıların arasında. Demin buradan aldım ama bak bunu görmedim mesela. Karşı taraftan gördüm. Şöyle. Onları görmediydim. Ha, bazen göremiyorsun tabi. Her şeyi görmek zorunda da değilsin. Bizim görmediklerimiz başkasının gördükleri oluyor. Anladın mı? Güzel. Güzel bir mantar avcılığımız devam ediyor. Dostlar. Burası benim mekanım. Buralardan gelip buluyorum. İşte.
Evet. Şöyle üstünü açalım. Şöyle. Maşallah. Şöyle. Burayı aramışlar tabi. Ama dediğim gibi bunlar görünmeyenler. <clears throat> Görse adam bırakmaz. Ne kadar güzel. Şunun güzelliğine bakar mısın? Sağ olun, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.